Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tayfa Hane ekibinden ben Doğukan Bozkurt. Ee, Minecraft videosu çekeceğiz. Bakalım herhangi bir aksilik olmazsa birlikte eğlenebileceğiz. Ee, uzun zamandır da oynamıyordum Minecraft. Bakalım paslanmış mıyız? Ee, oynadığım server, e, daha doğrusu server değil de kendini açmış bir server. Bilinen son oyuncu serverında oynuyoruz. Ee, Boran arkadaşımız da Boran Uğur Tayfa Hane ekibinden benimle birlikte oynayacaktı. Fakat e, modelinde bir sorun var sanırım. Bir aksilik oldu. Ben tek devam edeceğim. Bu video çekmeyeceğiz anlamına gelmez. Bakıyoruz. Müziği de kapatalım. <clears throat> Kitsiz Hunger Games oynamayı planlıyorum. Hemen bir tane katılalım. Şuna katılalım. Bu arada çok hile varmış oyunda. Hani Huzuni mi ne öyle bir hile vardı sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Umarım denk gelmez karşımıza, çünkü oyunun bütün eğlencesini kaçıran çoluk çocuklar kullanır bu hileyi. Hiçbir eğlence amacı olmayan, hani sırf kazanmak için giriyorlar. Emekleriyle kazanmıyorlar falan filan. Ve bu arada yeni videolarımız eklenecek. Kanalımız sayfalarda paylaşılacak. Hani sağlam bir kanal olacak. Onlardan rezil olun. <laughs> on dokuz kişi oldu. Hadi birinde başlasın. Survival Games değil. Tribunals. Bize eski oyunculardanız arkadaşlar. Yaklaşık bir dört dört beş senelik geçmişimiz vardır Minecraft'ta. Farklı oyunlar da çekiyoruz bu arada. Payday, LoL, C S G O. Yani o tür videolar da çekiyoruz. İstek video, istek oyun videoları da gelebilir bu arada. Hexball hani eğlence amaçlı bir futbol <coughs> oyunu var. Onda da video çekmeyi düşünüyoruz. Bakalım. Bizimle iletişime geçmek için açıklamayı okuyabilirsiniz veya birlikte oyun oynamak için. Hemen takım olalım diyor. <laughs> Çoluk çocuklar.
altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Oo, çok iyi oldu bu. Oh no. No, no, no. Allah kahretsin ya. Oh. <laughs> Ender Pearl'ün elimde olduğunu fark etmeden sandığı açmak istedim ve başıma gelenler gördüğünüz gibi. Ee, videoyu burada sonlandırmıyorum tabii ki. <laughs> Hemen yeni bir oyuna geçiş yapalım sizi fazla sıkmadan. Komik oldu ama. <laughs> O güzel şarkı. Umarım sesim de iyi geliyordur. Şarkı açtık ama. Kitty's Hunger Games. Aa, geç kaldık. Sanırım. Ha, yok. Geç kalmadık galiba. Panik atak. Of ya, ne güzel de itemler bulmuştuk da. Ufak bir hata yüzünden elbet. Bir dakika ya, bu niye böyle? Video ayarları. Tam ekran. Aa. üç D'yi açmayacaktım aslında ya. Of. Kötü oldu bu ya. Heh, düzeldi sanırım, evet. Ee, tam ekranı kapattık yanlışlıkla. Böyle daha iyi sanırım. Lobiye dönelim arkadaşlar. Ee, Kitty's Hunger Games daha zevkli geliyor bana. O yüzden oynuyorum. Şuna girelim ya. Bakalım bu sefer de hata <laughs> yapmazsak oynayabileceğiz. Müziğin sesini biraz daha kısmalıyım bence. Sesimin şu an kötü geldiğini hissedebiliyorum.
Oh shit. Bu arada arkadaşlar e, Counter Strike Global Office Offensive pardon. Her neyse işte C S G O. E, onda ve LoL'de çekilişler yapmayı düşünüyoruz. Abone artışına bağlı. Eğer abone olup videoları beğenirseniz çekilişe katılmaya hak kazanabilirsiniz. Bunu da böylece söylemiş olalım. Bu arada e, Tayfahane ekibi bir iki kişilik değil arkadaşlar. E, herhangi bir lider de yok bu ekipte. Herkes senelerdir hani oyunda tanışmış bir ekip de değil. Herkes senelerdir dost burada arkadaş. Merak edecek olursanız ben Doğukan Bozkurt, Boran Uğur var, Muhammed Şeker, Yasin Şeker ve Can Köse var. Ee, bu arkadaşlarımıza hep beraber bir video daha çekeceğiz. Tanıtım amaçlı. Umarım beğenirsiniz. Yani şu an bir sorun olduğu için ben tek bir video çekmek istedim. Bakalım. Başlıyor. Tipe bak. <laughs> Kaç abi, kaç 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 kaç. Bu arada Minecraft'ın yeni sürümleri gelmiş. Uzun zamandır oynamıyorduk. Onlara da bir video çekebiliriz. Ee, hani farklılıkları merak ediyorum açıkçası. Hunger Games oy- oynamak için bu sürümde gir- giriş yaptım oyuna. Bakalım onlara, onlarla ilgili de bir video çekmeyi planlıyoruz. Umarım çekeriz. Burada e, bir sandık var. Yanlış bilmiyorsam. Aynen. Oo, çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu. Hemen alalım şöyle. İleride karşıma adam çıkacak diye hissediyorum. Benim hislerim beni yanıltmaz hiçbir zaman. Bakalım.
Çünkü buralarda <clears throat> sandıklar genellikle gizli yerlere saklanıyor. Ağaçların üstünde olabilme ihtimali var. Bir sorun oldu daha demin. Ee, tekrar devam edelim videoya. Sandık yok arkadaşlar, şaka gibi. Kuş bakışı yapmak istiyorum. Ve biz evlere bakmadan buraya gelmekle büyük bir hata yaptık. Bunun cezasını çektirecekler bize. Şu an adamların set dizdiğini hissedebiliyorum. <clears throat> Ama şu apartmana bakmakta fayda var. Umarım sesim iyi geliyordur videoda. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Oynamayı unutmuşuz resmen ya. Ara vermemeliyiz aslında bu tür oyunlara. Tecrübemizi kaybediyoruz. Oh yeah. Bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Elmas. Bir tane daha elmas bulursak çubuğumuz var mı? Yok. Güzel. Ne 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 ne. Adam yok bu arada. Hislerim beni yanılttı arkadaşlar. Evet. Yorumlarda bunu söyleyebilirsiniz ve güzel. Güzel güzel. Çok güzel. Ben zinciri kullanmayı tercih ediyorum her zaman. Söyleyebilirsiniz hani, ya daha doğrusu gold mi zincir mi tartışılabilir bir şey. Ama ben zinciri tercih ediyorum. Buradan çıkalım yoksa yem olacağız. Oh shit. Altın elma güzel oldu. Gereksiz itemleri aslında buraya saklayabiliriz. Daha doğrusu faydalansınlar. Falan filan kalsın öyle.
Buraya tırmanamıyoruz tabi. Merdiven sandım bir an. Burada sandık olabilir. Bakalım. Yokmuş. <clears throat> Adam yok resmen ya. Ender Pearl'ü de üçe koysak iyi olacak. Yemeğimizi de yiyelim. <laughs> Geyik gibiyim arkadaşlar bu arada. Hani yemeklerini yerken sürekli bir tedirgin olurlar ya böyle geyikler, ceylanlar. Sağa sola böyle dik odaklanırlar. O tür bir şey oldu. Bu düğmelerin hep ne işe yaradığını merak ettim. Ama bir işe yaramadığını görüyoruz. Aa, bir dakika. Bir dakika. Düşündüğüm şey olmayacak. Hoppa. Güzel güzel. Olta itiyor muydu, çekiyor muydu ya? Onu da tam hatırlamış değilim. İtiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Oo, eski parkurculardan kim kaldı be? Buralarda adam olma şansı yüksek. Çünkü oyunun sonlarına doğru yaklaştık. Umarım yem olmayız. <laughs> Bu arada arkadaşlar abone olup beğenirseniz mutluluk duyarız. Her zaman izleyicilerimiz bizim için değerlidir. İstek videolarınızı da çekmek için buradayız. Herhangi bir soru olur, sorununuz olur, onları da sorabilirsiniz videonun altında. Hemen cevap gelecektir. Aa, burada biri var sanırım çünkü bir şey atmışlar. Yoksa yemliyorlar mı bizi? Burada sandık gördüm ama onu almıştık yanlış hatırlamıyorsam. Aynen öyle.
Yem olmak da istemem açıkçası. Aa, bu güzel oldu. Denebilir. Kaskım varmış ya. Neyse ya, atalım onu. Umarım müziğin sesinden benim sesim kesilmiyordur. Bakalım. Oh shit, ne oluyor? Adam hiç çıkmadı karşımıza bu arada. Burada sandık olabilir mi? Olabilir gibime geliyor. Umarım tuzak değildir bu. Ve sandık. Umarım açılmamıştır. Bakalım. Çok güzel oldu bu. Gerçekten güzel oldu. Şimdi demir kılıç yapmayı planlıyorum ama çubuğumuz yok. Bu tarafta sandık olacağını sanmıyorum ve adamlar geldi. üç kişiler ve öldüm. Öldüm galiba. Buradan kaçmaya çalışacağım. Adamlar takım olmuş abi ya. Bizim ekip neredesiniz? <laughs> Bunu yiyeceğim çünkü karşıma ne çıkacağı belli değil. Her şeye hazırlıklı olmak gerek. Neden hızlı koşmuyor burada ya? Kurtulduk sanırım onlardan. Zaten kaybedeceğim. üç kişi kalmış ve adamlar takım. Ve bende tam takarı bir şeyler de yok. Çubuk bulsaydım iyi olurdu. Gümüş kılıç falan. Oh shit, ölüm maçı. Ee, şimdi hiçbir şey yapamayacağız.
Oh, kötü oldu ya. Ayarlayalım hemen itemleri. Aa bir dakika. Altın elmam nerede benim? Bir tane demeyin bana onu. Oo. Bu gerçekten kötü oldu. Adamlar takım bu arada. Fake attı resmen ya. Ama bu erkekliğe sığmıyor arkadaşlar yani. Yapmayalım böyle şeyler. Teke tek gelelim lütfen. He he, cevap versenize lan. Size söylüyorum lan. Neyse, bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Kısa bir Hunger Games videosu oldu sanırım. Kısa dediğim de yirmi dakika oldu yine. Hepinize tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyoruz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.